Hanımlar beyler ben Serhat, Düğün Delisine hoş geldiniz efendim. Yeni bir mekan vlogunda gene beraberiz. Bugün Anemon Batıpark düğün salonlarındayız. Buranın en önemli özelliklerinden biri nedir diye soracak olursanız belki de Ankara'nın ilk ve tek beşi bir yerde düğün salonu. Beşi bir yerde derken ne kastediyorum? Tek mekan beş salon. Yanlış duymadınız. Tek mekanda beş tane farklı salon var. Hepsini bugün size tek tek gezeceğim, anlatacağım. Ama ve lakin önce lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şu saçlarımı toplayayım. Şimdi hazırsanız şu kırmızı halının oradan yukarı doğru çıkıyorum efendim. Bu arada salonları tanıtmadan önce tabii ki Batıpark Anemon düğün salonu nerede ondan bahsedeyim. Şu arkamda bir yol görüyorsunuz. Şuraya doğru akan yol İstanbul yolu olarak geçiyor. İstanbul yolu sekizinci kilometrede Batıpark A V M'nin içinde. Hemen şöyle şuradan şöyle yukarı çıkıyoruz. Eyvah, reklam aldım. Üst taraf. Şimdi yukarı çıkalım ve salonları gezmeye başlayalım. Evet, Anemon ve Batıpark düğün salonlarının girişindeyim şu an. Şimdi şöyle hemen benim sol tarafımda Anemon salonlarının girişini görüyorsunuz. Arka tarafta Anemon'un gene bir gök kubbe salonu.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar. Cem Bey bu arada işletme müdürümüz. Burada da Batıpark Balo ve Nikah'ın yerini görüyorsunuz. Girişe ilk gel- geldiğinizde sağlı sollu ayrılıyor. İsimler farklı olarak algılayabilirsiniz ama aynı mekan, aynı işletme. Sadece isimleri değişik. İlk önce Batı Park'ın içinde iki tane salon var. Onları size anlatacağım. Daha sonra Anemon'un üç salonunu anlatacağım. Batı Park'tan başlıyoruz efendim. Evet, şu an Batıpark tarafındayız. Batı Park'ta iki salonumuz var. Birisi Batıpark Zümra, diğeri ise Kanyon Salonu. Büyük olan Kanyon Salonu. İlk önce küçük olan Zümra'yı biraz gezelim. Ardından hemen Kanyon'a geçeceğiz. Buyursunlar efendim. Ve Zümra salonundayız. Burası Batıpark Anemon'un küçük iki salonundan biri. Böyle butik, küçük iki yüz kişiye kadar olan davetlerinizi burada yapabiliyorsunuz. Sadece düğün olarak düşünmeyin. Kına, nişan törenlerini de burada yapabilirsiniz. Özellikle teknik detay olarak bakın, küçük salon olmasına rağmen, yani iki yüz kişilik bir salon olmasına rağmen tavan yüksekliği gayet yeterli ve etrafını görüyorsunuz hep camlarla çevrili olduğu için çok güzel gün ışığı alıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Yerler şöyle göstereyim. Mermer sahne alanı burası. Gayet şık. Şöyle hemen göstereyim. Sahnenin bittiği yerden itibaren halı başlıyor. Otel konseptini andırıyor böyle, çok tatlı, çok şık. Şöyle biraz geniş açıdan sahneyi de göstereyim size. iki yüz kişilik bir salon için gayet yeterli, ideal genişlikte. Masa aralıkları da gayet iyi. Hemen size gelin damadımızın masasını da göstereyim. Hemen şu arkada görüyorsunuz bakın şurada. Şöyle geleyim bakın, şu arkamda gördüğünüz iki büyük masa, şu yanımdaki ve hemen şuradaki masalar gelin damadın ailesi ve yakın arkadaşları için hazırlanan masalar. Şöyle sahnenin üstüne çıkayım bakın.
Geniş açıdan bir de salonu görün. Yani böyle baktığınızda sanki daha büyük bir salonmuş gibi geliyor. Ama iki yüz kişi kapasiteli. Salonları hızlıca anlatayım. Ondan sonra hem Batı Park hem Anemon'un teknik detaylara geleceğim. Şimdi isterseniz bir de kanyona bakalım. Şimdi kanyona geliyoruz. Bu arada burada bakın çok güzel. Duvarın dibine kadar gideyim. Gayet geniş bir fuaye alanı var. Gayet iyi. Şimdi de kanyon salonundayız. Burası Batı Park'ın en büyük salonu. Toplam sekiz yüz kişi kapasiteli. Gayet büyük ve şık bir salon. Tasarımı da farklı. Şöyle geniş açı göstereyim. Bakın duvarlar çok şık, böyle koyu bir mavi lacivert gibi altın sarısıyla çok şık durmuş. Buradaki masa düzenleri, görseller, tasarım daha farklı. Şöyle bakın göstereyim. Böyle ne derler? Altın sarısı gold. Gold renk. Hemen sahnemiz. Sahne alanımız gene mermer. Fakat buradaki mermer diğer salona göre açık renk. Burada hemen gelin ve damadın ailesinin, şöyle göstereyim geniş açıdan, oturacağı masalar. Burası da gelin ve damadımızın masası. Şöyle bakın bir platform konmuş. Bu platformun konmasının sebebi de salona gelin ve damadımız hakim olsun. Çok güzel, çok şık. Şöyle arka taraflara doğru gideyim. Bu arada bu akşam bir organizasyon var burada. Şurada hemen mutfak kısmı olduğu için oradan böyle biraz tabak sesleri falan geliyor olabilir. Yalnız detaya dikkat edelim. Mutfak, salon, mutfak, salon. Yani bunlar önemli detaylar. Servis ne kadar hızlı yapılıyor, onu söylemeye çalışıyorum. Şöyle biraz daha şöyle geleyim bakın. Geniş açıdan görün. Gayet büyük, şık bir salon. Tavan yüksekliği gene gayet iyi. Şu araba vloggerları gibi yapayım mı? Benim boyum bir seksen bir ve tavanı görüyorsunuz. <laughs> Yerler halı ve üst tarafta bakın şurada avizelerin olduğu yerde tavan ayrıntıları gayet güzel. Benim çok hoşuma gitti. Bu arada kapalı salon, evet tavan yüksekliği gayet iyi ama aynı zamanda bu salonların hepsinde HEPA filtreli klimalar kullanılıyor. Bulunduğumuz şartlarda bu detay çok önemli. Hızlıca anlatıyorum çünkü beş salon var. Video çok uzun olsun istemiyorum. Şimdi isterseniz Anemon tarafına geçelim. Geçmeden önce hemen bir detayı atlıyordum az kalsın. Efendim şurada bir odamız var. Şöyle göstereyim. Bakın burası da gelin odası. Çok şık. Psikolog koltuğu biliyorsunuz. Onun adı psikolog koltuğu. Kimse beni kandıramaz. Şöyle geleyim. Televizyonunuz, işte koltuklarınız, pufunuz, servisiniz, psikolog koltuğunuz, klimanız. Tüm detaylar mevcut. Hemen şurada da bir odamız var. Onu da göstereyim size. Burası da damat beylerin. Şu da Polat Alemdar koltuğu. <laughs> Yani televizyonunuz mevcut. Burada tabii pencereniz var. Yol manzaralı. Şimdi Anemon tarafına geçebiliriz efendim. Geçmeden önce <laughs> bakın hemen şurada kadın erkek tuvalet ve başka bir mutfak var. Fazla fazla, her şeyden fazla fazla var yani anlayacağınız. Geçiyorum artık, Anemon'a geçtim. Hadi görüşürüz.
Şimdi Anemon tarafına geldik. Anemon'da Gök Kubbe Salonu. Şöyle görebiliyor musunuz? Gök Kubbe Salonu'na geleceğiz. Gök Kubbe Salonu dört yüz kişilik bir salon. Şöyle gireyim ve ihtişamına bir bakın. Şöyle yukarı doğru bakın göstereyim. İnanılmaz bir tavan yüksekliği, avizeler çok şık. Gene farklı bir konsept, farklı bir tasarım. Dikkat ettiyseniz her girdiğimiz salonun kendine ait bir konsepti, tasarımı var. Yerler gene halı, bayılıyorum. Burası da sahnemiz. Sahne gayet geniş, ferah. Şurada da hemen şey, gelin damat masamız. Işıklı mışıklı, çok canlı. Çok hoşuma gitti benim. E, buranın şöyle mimarisini göstereyim. Gerçekten çok hoşuma gitti ve işletme müdürü Cem Bey'in anlattığına göre buranın mimarisinden dolayı özellikle e, nikah törenleri için çokça tercih ediliyormuş. Şu an bir oturma düzeni var burada ama tiyatro düzeni olarak nikah törenlerinizde gerçekleştirebileceğiniz bir salon. Yani her salona girdiğinizde farklı bir konseptle karşılaşmanız burada çok güzel. Çünkü tek tip değil, sadece kişi sayısı değişmiyor. Her zevke hitap edecek şekilde tasarlanmış bence salonlar. Gayet güzel. Benim çok hoşuma gitti vallahi ya. Şu avizeler falan baksanıza ya. Bakın şöyle genişten alayım bir daha. Çok şık değil mi? Şimdi Anemon'un içindeki diğer salonlara gezmeye devam ediyoruz efendim. Evet, şimdi de Anemon'da elit salona gideceğiz. Elit salon yaklaşık değil, tam altı yüz kişilik bir salon. Anemon'un en büyük ikinci salonu. Bu arada burası da bakın fuaye alanı. Çok büyük, çok geniş bir fuaye alanı mevcut. Yani olsaymış bir düğün salonunda buradan çıkarmış, öyle söyleyeyim. Gelmişken şuraya bakın, fuaye alanında hemen bir tuvaletlerimiz mevcut. Gene Anemon'un bakın elit salonu için şurada mutfak çıkışı var. Akşam organizasyon var burada. Ve efendim Anemon elit salon. Her salona girdiğinizde farklı bir konsept ve şaşırtıyor sizi. Yani birine gidiyorsunuz mavi bir konsept var, duvarlar mavi, masa örtüleri işte beyaz bilmem ne, öbür tarafa gidiyorsunuz koyu bir konseptle karşılaşıyorsunuz. Yani çok güzel. Hemen şöyle göstereyim. Bakın şu arkadaki olaya baksanıza, bakın şöyle geleyim. Tavandan itibaren böyle sanki gece böyle gökyüzünün altındaymışsınız gibi. Sahne alanı, yerler burada siyah. Hemen şöyle gelin ve damat ailesinin olduğu masalar. Şöyle göstereyim. Hızlı hızlı anlatıyorum ama bir yandan çünkü beş salon var. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Ee, yeni bir kanal olduğumuz için öyle çok böyle yirmi dakikalık yirmi beş dakikalık videolar atamıyorum maalesef henüz. on on iki dakikalık, o yüzden sığdırmaya çalışıyorum. Ya çok güzel değil mi? Işıklandırması, konsepti, üst taraftaki bakın ambiyansa bir bakın. Çiçeklerle beraber. Benim çok hoşuma gitti. Hemen salonun diğer taraflarını da bir tur atalım, gezelim. Bu arada tavan yüksekliğine bir bakın. Arkadaşlar buranın tavan yüksekliği, sıkı durun, on metre. on metre tavan yüksekliği. Gerçekten şu anki bulunduğumuz şartlarda maalesef bunlar çok önemli detaylar. Tavan yüksekliği, klimaların sürekli HEPA filtrelerinin temizlenmesi, bunlar önemli detaylar. Bakın şöyle bir masa düzeni göstereyim. Servis düzeni. Tabakları şu an şöyle servis tabaklarını göstereyim. Bunlar arkadaşlar şöyle bakın, görebiliyor musunuz? Parlak gri porselen tabaklar. Konsept inanılmaz. Siyah, gri, gümüş renk hakim masalarda. Şöyle salonun en dibinden geniş açı göstermeye çalışıyorum. Şöyle yapayım. Daha rahat görürsünüz.
altı yüz kişilik bir salon. Bu arada elit salonda iki duvarda da projeksiyon var. Projeksiyon üzerinden düğünü canlı olarak da izleyebiliyorsunuz. Biraz önce karşı taraftaydım. Salonun genişliğini görün. Arkadaşlar bu salon istese sekiz yüz dokuz yüz kişi de alır ama neden altı yüz kişi yapıyorlar? Amaç çünkü insanların rahat etmesini sağlamak. Hemen çıkışta şurada bir oda var. Hadi orayı da göstereyim size. Şöyle ışığını bir bulayım. Burası da gelin odamız. Bak hocam. Biraz önce size salonda dedim ki siyah gri konsept masaların dizaynı ve dikkat ederseniz şu anki buradaki mobilyalar da aynı şekilde. Hemen şurada şöyle bir mutfağınız da mutfağınız. Ha, menemen yapıyormuşsunuz burada. Hemen şurada bir tuvaletiniz de var kullanabileceğiniz. Burada da hazine sandığınız. Uhu. Altında gene iki milyon dolar oldu. Evet, burası da böyle. Gezmeye devam. Son olarak Z C salonu size tanıtacağım. Z C salon da Anemon'un en küçük salonu. Orada daha çok kına nişan törenleri yapılıyor. Şu an ufak bir tadilat çalışması olduğu için salonu gösteremeyeceğim ama daha önce kısa videolarını çekmiştim. O videoları size paylaşacağım. Burada yapacağınız kına törenlerinde bir kına organizatörünüz oluyor ve genelde biliyorsunuz kına organizasyonlarında size işte şu kadar adet kaftanımız var, şu kadar süsümüz var, şu kadar tefimiz var vesaire diye. Burada şöyle bir muazzam detay var. Anemon'un kendine ait bir malzeme deposu var. Dolayısıyla gelin ve damadımızın, özellikle gelin hanımın istekleri doğrultusunda bir organizasyon yapılabiliyor. Kaftan rengi, kaftan sayısı, tüm detaylarını kına organizatörünüzle görüşüp hayalinizdeki kına organizasyonunu size tasarlıyorlar. Standart bir paket üzerinden gitmiyorlar. Bir nevi organizasyon şirketi gibi çalışıyorlar. Derken hemen bakın şurada da şöyle bir detay var salonun içerisinde. Hemen ondan da bahsedeyim. Anemon size kına organizasyonu dışında eğer ihtiyacınız varsa anlaşmalı olduğu gelinlik firması, çiçekçisi ve fotoğrafçısı üzerinden de hizmet sağlıyor. Şurada şöyle bir detayı da göstereyim. Zeyce'nin mutfağı hemen buradan servis yapılıyor. Her salonun girişinde ya da iç kısmında mutfak kapısı var. Hemen Zeyce'nin gelin odası var şurada bakın. Oraya da bir kısaca bakalım. Abi çok güzel ya. Bakın şöyle yapayım. Konsept, tasarım çok hoş. Psikolog koltuğu var. Onsuz olmaz. Her salonun kendine ait gelin odası, mutfağı olması beni inanılmaz cezbetti. Tek mekan, beş salon, beş farklı konsept ama aynı kalite, aynı hizmet anlayışı. Ben çok beğendim. Psikolog koltuğuna oturdum da. Evet, şimdi isterseniz Anemon ve Batı Park'ın teknik detaylarından biraz bahsedeyim. Zaten girişte gördüğünüz yürüyen merdiveniniz var. Engelli girişi var. Düğün esnasında girişte keman ve yan flütle bir karşılama yapılıyor size. Hemen merdivenden çıkınca sol tarafta kırmızı ışık böyle bir telefon kulübesi var. Onun önünde oluyor genelde. Ee, onun için salonlarda dijital mikser ses sistemi var. Ee, bu hizmetin içerisinde dahil. Bebek odası mevcut. Kadın erkek mescidi mevcut. Her yerde tuvalet bulabilirsiniz. Yani tuvaletle ilgili bir sıkıntı yok. Videoda da zaten onları size kısaca gösterdim. Ayrıca ortak bir çocuk oyun alanı da var. Tüm yiyecekler kendi mutfaklarında yapılıyor. Ücretsiz vale hizmeti var. bin kişilik bir otoparkı mevcut. Bu beş salonunda jeneratör sistemi mevcut. Yani herhangi bir elektrik kesilmesi ya da bir arıza durumunda iki buçuk saniye gibi kısa bir sürede jeneratör devreye giriyor. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.